Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz iki rengimizle yıldız tekniği kare lif çalışması yapacağız inşallah. Daha öncesinde kesesini ve uzunluğu yapmıştık ama karesini yapmamıştık. Bu hafta eksik kalan bütün takımları tamamlamayı düşünüyorum inşallah. Bugün de sizlerle gördüğünüz zaman modelimizi hatırlayacaksınız zaten. Kare lifimiz takımımızı tamamlamış olacağım. Tığım her zamanki altı no bir nokta kırk milim. Sizler elinize yatkın iki ila sekiz numarası tercih edebilir. Elim sıkı, liflerim sert oluyor derseniz mutlaka tığ numaranızı büyütüp iki, üç, dört kullanmanızı öneririm. Ben takımımızın kese lifini yeşil ve kırık beyazdan yapmıştık. Uzun lifini mavi ve beyazdan yapmıştık. Bugün kare lifini de kırık beyaz ve pembeyle yapacağım. Ben ayrı ayrı renkler kullandım. Ayrı ayrı yerlere gitti. Sizler takım olarak tek renk çalışabilirsiniz. Şimdi hemen malzemelerimizi alıp modelimizin yapımına geçeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olarak beğeni ve yorumlarınıza destekte bulunabilir. Videolarımızı sosyal medya hesaplarınızdan gönül rahatlığıyla paylaşabilirsiniz. İlk olarak zemin rengimiz kırık beyazla başlıyorum. Tığıma ipimi sabitledim. Bir normal zincir, ikinci zincirim hafif bol, üçüncü zincirimi yine sık aldım. İpimi fıstık boyutunda uzattım. İkinci zincirimi yuva olarak kullanıp üç dolgulu bir fıstık alıyorum. Yıldız tekniği çalışacağımız için üç dolgu yeterli. dört dolgu çok kalın ve sert olur arkadaşlar. üç dolgunun hepsini bir topladım. Tuttuğum ipimin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapatıp bir zincirle sabitledim. Aynı zamanda bu model yeni başlayanların rahatlıkla örebileceği bir model olacak. İpimi yine uzattım. Fıstığımızın tepesindeki yuvadan yine üç dolgulu bir fıstık aldım. Hepsini bir topladım. Tuttuğum ipin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapatıp bir zincirle sabitledim. Bu şekilde toplamda on dokuz artı bir, yirmi tane tekli fıstık yapacağız. on dokuz fıstık modelimiz için yirminci fıstığımız sıranın başı yan dönüş fıstığı olacak. Üçer dolgulu olarak yirmi fıstığımızı tamamlayalım. on dokuz artı bir, yirmi tane tekli fıstığımızı yaptım. Modelimizde on dokuz fıstık kalacak. yirminci fıstık şu şekilde sıranın başı yan dönüş fıstığı olacak. Şimdi yirminci fıstığın tepesinden üç dolgulu bir fıstık aldım. İpimi doladım, kapatmadan ilk gelen yuvamdan ikinci fıstığımı aldım. İpimi doladım, yine kapatmadan bir yandaki yuvadan da üçüncü fıstığımı aldım. Üçünü birlikte yıldız tekniği olarak kapattım. Şimdi sıramın sonuna kadar, fıstıklarımız bitene kadar kapattığımız yuvadan bir fıstık, ipimi doladım. Dipteki yuvadan ikinci fıstığım, ipimi doladım. Bir yandaki yuvadan üçüncü fıstığım. Üçünü birlikte kapattım.
Tekrar kapattığım yuvadan bir, dipteki yuvadan ikinci fıstığımız ve bir yandaki yuvadan üçüncü fıstığım. Bu sırayı düz olarak öreceğiz. Sade rengimizle ikinci sırada model yerleştirmesi yapacağız. Şimdi sıra sonuna kadar yıldız tekniğiyle devam edelim. Sıramızın sonuna geldik ve toplamda on dokuz tane fıstığımız var arkadaşlar. Bu sayıdan emin olun çünkü modelimizi tek sayı üzerine yerleştireceğiz. Şuradan yukarıdaki fıstıklarımızı saydığınız zaman on dokuz fıstık olduğundan emin olun. Şimdi işimizi çevirdim. İkinci sıranın başında önce bir tane tek fıstık. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım. Dipteki yuvadan ikinci fıstığım ve ipimi doladım. Bir yandaki yuvadan üçüncü fıstığım. Yine yıldız tekniği olarak üçlü olarak kapattım. Şimdi baştan ikinci sıranın başında beş tane fıstığımızı beyazla örelim. beş tane fıstığımızı tamamladım. Şimdi altıncı fıstığımıza renkli ipimizi takıyorum, pembeyi. Tığım ucunda sabitleyince ilmeği ilmeğin içerisine geçirdim. Bir tane fıstığımız pembe. Altıncı fıstığımız. Kapattım yuvadan bir, dipteki yuvadan bir ve bir yandaki yuvadan bir. Üçünü birlikte kapattım. Şimdi pembe ipi alta alıyorum. Beyaz ipimi ilmeğimin içerisinden geçirdim. Ortada yedi tane fıstığımız beyaz olacak yine. iki, üç. Üçünü bir kapattım. Birinci fıstığımızı yaptım. yediye tamamlayalım. altı tane daha örelim. Bir tane pembeden sonra yedi tane beyazımızı ördüm. Şimdi pembe ipimi yine alıyorum. Biraz çekin arkadaşlar pembe ipi yukarıya alırken şu orta kısımda arkadan ve ön yüzden görünmesin. İsterseniz burada ayrı ayrı iki tane ip bağlayabilirsiniz de. Şimdi burada yedi tane beyazdan sonra bir tane pembe yapıyorum. Üçünü bir kapattım. Pembe ipimi alta alıyorum. Bir tane beyaz yaptıktan sonra pembe ipi yukarıya alıp kalan fıstıklarımızı beyazla tamamlayacağım.
Bakın şöyle üçlü fıstığımı topladım. İlmeğimi ilmeğin içerisinden aldım. İkisini bir kapattım. Sabitleme zincirini çekmeden önce pembe ipi şu şekilde beyaz ipin arasından yukarıya alıp zincirimi o şekilde çektim. İkinci sırada, bir sonraki sırada pembe ipi oradan kullanmaya başlayacağım için sıra sonuna kadar yürütüp tekrar getirmeme gerek yok. Burada yukarıya almış oldum. Şimdi kalan fıstıklarımızı beyazla tamamlayalım. Üçünü bir kapattım. Sıra sonuna gelelim. Sıramızın sonuna geldik. beş tane beyaz, bir pembe, yedi beyaz, bir pembe ve yine beş beyazla bitirdik. İşimizi çevirdim. Üçüncü sıranın başındayım ve yine önce tekli fıstık. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık, dipteki yuvadan bir fıstık, İpimi doladım. Bir yandaki yuvadan bir fıstık. Üçünü bir kapattım. Şimdi bir alttaki sırada başta beş tane beyaz yapmıştık ya, bu sırada başta dört tane olacak. Her sırada bir fıstık eksik beyaz yapacağız. Pembeyi zaten burada bıraktık. Şimdi pembe ipimize kadar dört beyazı tamamlayalım. dört tane beyazımızı tamamladım. Pembe ipi bıraktığımız yere geldim. Burada pembe ipimi aldım. Beyazı alta bıraktım. Bir tane pembe yapıyorum. Alttaki pembenin sağ tarafındaki beyazın üzerine bir tane pembe yapıyorum. Pembelerin sayısı artacak burada. Şimdi pembeyi bıraktım. Beyazı aldım. Alttaki pembenin üzeri beyaz. üç kapattım. Beyazı bıraktım. Pembeyi aldım. Bir tane daha pembe. Kaz ayağı görünümlü baklava dilimi yapacağız. Baklava dilimimizin artırma işlemi bitene kadar her sırada pembemizin sayısı artacak arkadaşlar. Bakın şöyle iki tane motif düşünün. Birinci motifimizde birinci sırasında bir tane pembe vardı. Şimdi iki tane pembe. Bunda da iki tane pembe olacak. Pembe ipimizi, beyaz ip, pembe ipimizi alta aldım. Beyaz ipimi aldım. Şimdi diğer pembeden önce bir beyaz kalana kadar yine beyazla devam ediyorum. Altta yedi tane beyazımız vardı. Şimdi bunda ortada beş tane beyaz örmüş olacağız. Bir tane beyazı yaptım. beş beyaza tamamlayalım. Ortada beş tane beyazımızı yaptım ve şimdi yine pembe ipimi yukarı alıyorum. Bir tane pembe, bir tane beyaz ve bir tane pembe yapacağız yine.
Kapattım. Bir tane beyaz. Üçünü bir kapattım. Ve bir tane pembe yine. Bugün dışarısı çok soğuktu. Dışarıda işlerimi hallettim. Ellerim biraz hala ısınamadı. Video yetişsin diye de hemen videoya başlamak zorundaydım. Üçünü bir kapattım. Şimdi pembe ipi altı alacağım. Bir fıstık sonrası yukarıya alacağım arkadaşlar. Yine bir sonraki sırada kullanacağım yerde bırakacağım. Sıra sonuna kadar götürüp tekrar getirmeye gerek yok. Bakın bir tane beyazı yaptım. Üçünü bir topladım. İki ilmeği kapatıp son sabitleme zincirini çekmeden önce şöyle beyaz ipin arasından pembe ipi alıp sabitleme zincirini öyle çektim. Kalan üç fıstığımızı tamamlayıp sıranın sonuna gelelim. Sıramızın sonuna geldim ve başta, başta dört tane beyazla başlamıştık. Sonda da dört tane beyaz. İşimi çevirdim. Dördüncü sıramız. Bu arada pembelerin sayısı artıyor dediğim zaman fıstık sayımız hiçbir şekilde artmıyor. Hep on dokuz fıstık üzerine bitecek. on dokuz sıramız bitene kadar. Sıranın başında yine tekli fıstık. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. Dipteki yuvadan bir fıstık. Ve bir yandaki yuvadan bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Bir alt sırada dört tane vardı ya beyazımız. Şimdi üç tane olacak. Bakın pembe ipe kadar gelelim. üç tane beyazımızı yaptık. Pembe ipimizin olduğu yere geldim. Şimdi burada yine ipimi aldım. Bir pembe, bir beyaz, bir pembe, bir beyaz, bir pembe ile bitireceğim. üç tane pembe olacak. Araları da beyazla. Beyazların üzeri pembe, pembelerin üzeri beyaz olacak arkadaşlar. Mantığımız bu. Kaz ayağı görüntüsünde. Bakın başta bir tane pembeyi yaptım. Alttaki pembenin üzerine beyaz yapıyorum. Çok kolay ve gösterişli bir model. Daha öncesinde sizlerle kesesini ve uzunluğu çalışmıştık. Ben takım, takım renkleriyle değil ayrı ayrı renklerle çalıştım. Sizler aynı renkte takım yapabilirsiniz veya tek parçasını, karesini veya uzunluğu hangisine ihtiyacınız varsa kesesini onu örebilirsiniz. Günlük kullanım açısından gerçekten çok uygun bir model.
Bir pembe. Bu arada hem de bir yandan iplerimi değiştirerek örmüş olayım. Pembenin üzerini beyazla örüyorum. Kapattım üçünü bir. Ve şimdi buradaki son pembe. üç. Kapattım. Bakın şöyle modelimiz yerleşmeye başladı. Şimdi bir alt sırada burada beş tane beyazımız vardı ya, şimdi üç tane olacak ortada. üç tane beyazı ördükten sonra yine aynı ikinci motifimize de buradaki gibi bir pembe bir beyaz olarak devam edeceğiz. İki motif yerleştiriyoruz. İki enine iki boyuna toplamda dört tane motifle modelimizi bitireceğiz arkadaşlar. üç. Kapattım. Hemen bir tane kaldı. Onu da alayım durdurmadan. üç. Şimdi ikinci motifimize pembesi için hemen buradan başlıyorum. Bir pembeden bir önceki beyazdan başlıyoruz. Aklınızda olsun. Zaten sonrasında bu ortası kapanmış olacak. İki motifimiz birleşmiş olacak iki sıra sonrasında. üç. Kapattım. Şimdi burada videoyu durdurayım artık. Pembenin üzeri beyaz, beyazın üzeri pembe, beyaz, pembe. Burada bitiyor pembe işimiz arkadaşlar. üç tane beyaz öreceğiz. Beyazın bir tanesini örünce yine bu sıralarda yaptığımız gibi beyaz ipi yukarıya alın. Sıranın sonuna kadar gelelim. Sıramızın sonuna da geldik. Başta üç, sonda da üç beyazımız var. İşimizi çevirdik. beşinci sıramızın başında önce yine tekli fıstık. Ve burada başta iki tane beyaz yapacağız artık arkadaşlar. Her sırada baştaki beyazların sayısı, baştaki ve sondaki beyazların sayısı birer tane azalmış oldu. Pembelerin sayısı artmış oldu. Bir tane beyazımı yaptım. İkinci beyazım. Üçünü bir kapattım. Ve şimdi pembe ipimi aldım. Yine bir pembe bir beyaz olarak devam edeceğiz. Burada bu motifte dört tane pembe, diğerinde de dört tane pembemiz olmuş olacak. Aralarında beyazla.
Bir tane pembeyi kapattım ve hemen beyaz ipimi alıyorum. Şimdi şöyle, şuradaki de pembe olacak. Şu beyazın üzeri. Ortada bir tane beyaz olacak ve yine bu pembe olacak. İki motifimiz birleşmeye başlayacak demiştim ya. Bunda dört tane pembe, bunda da dört tane pembe olunca şu ortada olan üç tane beyazımızın sadece ortasındakini beyaz yapacağız. Sağındakini ve solundakini pembe yapacağız arkadaşlar. Buradaki motifimizin de şuradakini yine pembe yapacağız. İki tane beyazımız kalacak. Başta da iki tane beyazımız vardı. E, pembe ipi yine bir tane beyaz kala yukarıya alıp bu sırayı da bitirelim. Beşinci sıramızın sonuna geldik ve bu motifte dört pembe, bu motifte dört pembemiz var arkadaşlar. Altıncı sıramızda motiflerimiz zaten birleşiyor ve artırma işlemi de bitiyor pembelerin. Ondan sonra e, azaltmaya başlayacağız. Sıramın başında yine tekli fıstık. Başta bir tane fıstığım beyaz olacak. Sadece kapattığım yuvadan bir, dipteki yuvadan bir ve bir yandaki yuvadan bir alarak üçünü bir, baştaki fıstığımızı beyazla kapattık. Şimdi sıranın sonuna kadar hiç atlama yapmadan pembelerin üzeri beyaz, beyazların üzeri pembe olarak devam edeceğiz. Yani bir pembe bir beyaz olarak devam edeceğiz arkadaşlar. İkinci fıstığımı pembe yaptım. Baştaki bir tane beyazdı. İkinci fıstığımız pembe ve hemen beyaz ipimi alıyorum. Pembenin üzeri beyaz. Dediğim gibi sıranın sonuna kadar artık bir pembe bir beyaz olarak devam edeceğiz. Sadece şuna dikkat edin. Zaten baştan pembeyle başladığımız için aynı geliyor. Pembelerin üzeri beyaz, beyazların üzeri pembe. Sıranın sonunda şurada pembeyle bitecek. Bir beyazımız kalacak. Pembe bur- burada bittiği yerde yukarıda bırakalım arkadaşlar. Ondan sonra beyazımızı yapalım. Altıncı sıramızın sonuna geldik ve burada sadece bir beyaz bir pembe olarak tamamladık. Şurada ortadaki beyazımız bitti bakın. Bir tane tek pembe var. Bu tek pembe hem bu motifin bitişi hem bu motifin bitişi arkadaşlar. İkisi birleşmiş olarak görünüyor. Pembe ipimizi olduğu yerde bıraktım. Bu sefer kaydırmamıza gerek kalmadı. Şimdi sıramın başında yine tekli fıstık tek olarak kapattım. Beşinci sırada yaptığımız gibi iki tane beyaz olacak. Artık buradaki beyazların sayısı artacak. Pembelerin sayısı eksilecek arkadaşlar. Bir tane beyazımız kalmıştı ya, bu sırada iki tane, bir sonraki sırada üç tane, yine beş tane beyaz olana kadar her sırada bir tane beyazın sayısı artacak bu sefer başlangıçtaki ve sondaki beyazların. Burada şimdi bir tane beyazı yaptım. Pembeyi yürüterek ikinci fıstığımı da beyaz yapıyorum. Yani pembeyi almıyorum yukarı.
Şöyle bakın. Beyazı yaparken pembe ipim de içinde olacak şekilde bir yandan fıstık aldım. İki, üçünü bir kapattım. İkinci fıstığımızı yaptım. Şimdi pembeyi alıyorum artık. Buradaki beyazın üzeri pembe. Bir önceki sırayı yapıyoruz. Başta iki tane beyazla başlamış olduğumuz beşinci sırayı yapıyoruz. Aynısını. Burada dört tane pembemiz olacak. Bir pembeyi yaptım. Beyaz ipimi aldım. Bir tane beyaz. iki, üç. Şimdi bunun üzeri pembe, beyaz, pembe, beyaz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç. Şuradaki pembe de bitecek. Ben şimdi bir pembe bir beyaz olarak geleyim. dört pembeye tamamlayayım. dört tane pembemizi yaptık baştaki iki tane beyazdan sonra. Şimdi şurası orta motifimiz ya bizim. Burada yine bir tane beyaz yapacağız. Bakın beşinci sıranın aynısı demiştim ya, şu beyaz. Aslında yine bir pembe bir beyaz olarak gidiyoruz da. Burası bu motifin, burası da bu motifin olarak belli olacak. Şimdi yine şuraya kadar, şu beyazın üzerine kadar, buradaki pembeyi bırakacak kadar, şu beyazın üzerine kadar bir pembe bir beyaz olarak gelelim. Pembemizin bakın buraya sona geldim. İki tane fıstığımız kaldı. Pembeyi direkt burada yukarıda bırakıyorum. Beyaz ipimi aldım. Son kalan iki fıstığımız beyaz arkadaşlar. Kapattım üçünü bir. Tekrar son fıstığımız iki, üç. Üçünü bir kapattım. iki, dört, altı, yedinci sıramızı tamamladık. Bakın burada, şurada birleşmişti ya motiflerimiz. Burada tekrar ayırmaya başladık. Bir tane beyazımızı yaptık. Şimdi sekizinci sıra, bu yedinci sıra beşinci sıranın aynısıydı ya. sekizinci sırada dördüncü sıranın aynısı olacak. Başta üç tane beyaz, üç tane pembe, arada üç tane beyaz, üç tane pembe ve sonda üç pembe. Yani biz şuradaki ördüğümüz bölümü şimdi tekrar üst kısma örüyoruz. Bu sıra sekizinci sıra buradaki dördüncü sıranın aynısı arkadaşlar. bir, iki, üç, dördüncü sıranın aynısı. Sıramın başından tekli fıstık alıyorum.
üç tane beyaz ördükten sonra pembe ipimiz burada zaten. üç beyazı ördükten sonra bir pembe, bir beyaz, bir pembe, bir beyaz, bir pembe burada bitiriyorum. Araya üç tane beyaz örüyorum. Yine bir pembe, bir beyaz olarak burada bitiriyorum ve sonda üç tane beyaz örüyorum. Dediğim gibi buradaki dördüncü sıramızın aynısını bu sıraya da uygulayalım. sekizinci sıramızın sonuna geldik arkadaşlar. Bakın pembe sayımız bu motifte üç tane, bu motifte üç tane. Beyazlarımız da başta üç tane, ortada üç tane, sonda üç tane. Yani sekizinci sıramız buradaki dördüncü sıramızın aynısıydı. Şimdi dokuzuncu sıramız da alttaki üçüncü sıramızın aynısı olacak. Başta üç tane olan beyazımızı dörde çıkartacağız. Önce tekli fıstığımız, sonrasında dört tane beyaz. iki, üç. Şimdi bu sıra tekrar söylüyorum. Alttaki üçüncü sıramızın aynısı. Başta dört tane beyaz, burada iki tane pembe, ortada beş tane beyaz, burada yine iki tane pembe ve sonda dört tane beyaz olarak tamamlayalım. dokuzuncu sıramızın sonuna geldik ve dediğim gibi üçüncü sıramızın aynısıydı. Şimdi onuncu sıramız motifimizi tamamlayacak arkadaşlar. İkinci sıramızın aynısı olacak. Başta beş tane beyazımız olacak. Sadece bir tane pembelerimiz olacak ortada. Şöyle baştan bir, bir tane fıstığımızı alalım. iki, üç. Şöyle hemen tığımı bırakayım. İplerim de karıştı zaten, onları da açacağım birazdan. Şimdi ikinci sıramızın aynısını onuncu sıraya yerleştireceğiz. beş tane beyaz. Şu ortadaki bir tane beyazın üzeri pembe. Ortada yedi tane beyaz ve yine buradaki beyazın üzeri pembe. Bu motifimizi tamamlayan sıra olacak. Sadece ikişer tane pembelerimiz olacak. Bu motifi tamamlarken aynı zamanda bu sıra diğer bundan sonraki yapacağımız motifin de başlangıcını oluşturmuş olacak. Şimdi burayı dediğim gibi tamamlayalım. Şuraya kadar gelelim arkadaşlar. Şuradaki beyazı, e, pembeyi yaptıktan sonra beyazı yapıp ipi yine yukarıya alacağız. beş tane beyaz, bir tane pembe, yedi tane beyaz, bir tane pembe yapalım gelelim.
Onuncu
Sıramızda başta beş tane beyaz, bir tane pembe, yedi tane beyaz, bir tane pembe olarak yaptık. Burada yine bir tane beyaz fıstığı yaptıktan sonra pembe ipi yukarıya aldım. Aynı ikinci sıradaki gibi arkadaşlar. Bundan sonraki sıra buradaki üçüncü sıramızın aynısı olacak. Bu motifi bir tane daha yerleştirmiş olacağız. onuncu sıra e, lifimizin tam ortası. dokuz sıra burayı ördük. Şimdi dokuz sırada üzerini örüp tamamlayacağız. Kare yapacağız. Şimdi buradan sonrasını ben videoyu durdurup yapacağım.
on birinci sırada başta dört tane beyaz, burada iki tane pembemiz olacak şekilde şuradaki gibi. Sonda da dört tane beyazımız olacak. Ortada da beş tane beyazımız olacak arkadaşlar. Orta kısımlar yine aynı burası gibi. Sizler eğer ya elinizdeki işinize bakarak bu ikinci sıramız şu an. Üçüncü sıradan devam edin ya da videoyu başa alıp üçüncü sıranın olduğu yerden devam edebilirsiniz. Dediğim gibi bu motifin aynısını tekrar bir kez daha yerleştirmiş olacağız. Şuradaki pembelerin artırma işlemi bitene kadar pembe iplerimizi bir tane beyazdan sonra yukarı alırsanız üst e, sıraya çıkışınız rahat olacaktır. İkinci motiflerimizi de tamamladıktan sonra bir sırada düz olarak örüp lifimizi bitirmiş olacağız. Son on dokuzuncu sıramız düz olacak arkadaşlar. Dediğim gibi tekrardan aynı motifi yerleştirmeye başladık. Bunlar birinci sıraları, şuradaki bir tane olan yerlerin aynısı burası. Buradan sonrasını böyle sıra takibi yaparak ikinci motiflerimizi de bitirelim.
On dokuz.
Sıramızı tamamladık. Modelimiz bitti arkadaşlar. Sizinle bıraktığım yer burasıydı. Buradan sonra modelimizin, motiflerimizin aynısını yukarı kısma da yerleştirdik. İki motif olarak tamamladık. on dokuzuncu sıramızda düz olarak bitirdik. Şimdi kenar oyasını diğer takımda yaptığım kenar oyasını göstereyim ama tek parça yapacaksanız, bir de modelinizin boyutu gözünüze küçük gelecekse büyütme amaçlı farklı kenar oyaları uygulayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şöyle pembe ipimi aldım. İşimizin düz yüzü en son bitirdiğim sırayı kabul edeceğim. İki yönlü ördüğümüz modellerde tersi düzü çok olmuyor. En son bitirdiğimiz sırayı düz olarak alıp şöyle herhangi bir yuvadan ipimi sabitledim. Tek fıstık yöntemi uygulamıştık uzun ve kesesinde. Bunda da yapacağım ama istediğiniz kenar oyasını yapabilirsiniz arkadaşlar. dört dolgulu bir fıstık aldım, kapattım, bir yandaki yuvaya sık iğne ile sabitledim. Yine dört dolgulu bir fıstık aldım, topladım, kapattım, bir yandaki yuvaya sabitledim. Yine dört dolgulu bir fıstık, kapattım, bir yandaki yuvaya sabitledim. Dediğim gibi farklı kenar oyaları uygulayabilirsiniz. Modelimizin boyutunu vereyim. Yapacağımız kenar oyası boyutunu da etkileyebilir. Eğer gözünüze model küçük gelirse kenar oyasıyla da bir sıra olsun büyütmüş oluruz.
Şöyle kenar oyasız halimiz yirmi beş santim arkadaşlar. yirmi beşe yirmi beş kare. Bu kenar oyasında çok fazla fark etmeyecek ölçüm. En fazla bir santim oynar. Ama dediğim gibi diğer kare liflerde yaptığımız kenar oyalarından yaparsanız yirmi sekiz yirmi dokuz santime ulaşacaktır. Kenar oyamızı tamamlamadan videomuzun kapanışını yapmak zorundayım. Çeyizlerinize, siparişlerinize ve özellikle günlük kullanıma iki yönlü olarak da gayet rahatlıkla tercih edebileceğiniz, ister takım olarak ister tek parça olarak yeni başlayanların dahi rahatlıkla örebileceği çok güzel bir model çalışması yaptık. Ben severek ördüm. Umarım sizler de beğenirsiniz. Uzun lifini ve kese lifi şu an elimde yok ama modeli görünce hatırlayacaksınızdır. Kanalımızın açıklama kısmına ve ilk yorum kısmına videolarını bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Ayrıca kanalın oynatma listesi bölümüne takımları listeli olarak bırakıyorum. Oradan da ulaşabilirsiniz takım çalışmak isterseniz. Benim şu an elimde yok, tek parça olarak kalacak. Kenar oyasını takımda yaptığımızı gösterdim ama hayal gücünüze göre, zevkinize göre veya lifinizin boyutuna göre istediğiniz kenar oyasını uygulayabilirsiniz. Takımda bunu yaptıysanız diyerekten bunu gösterdim. Benim şu an migrenim tuttu. Bir ilaç alayım. Eğer biraz rahatlarsam ben de belki farklı bir kenar oyası çalışması yapabilirim. Yine sizlere yaptığım kenar oyalı halini de kanalın topluluk bölümünde yayınlarım. Bugünkü videomuzun da sonuna geldim. Sürçülisan ettimse affola. Bir sonraki modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.